Dünyayı Irak'a taşıyoruz. Taha Kargo, Ekopazar'ı sunar.
Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanlığı tarafından hedef için ulaşım ve hızlı erişim temasıyla organize edilen 11. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Şurası İstanbul Kongre Merkezi'nde gerçekleşti. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül ve Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım'ın yanı sıra yerli ve yabancı çok sayıda sektör temsilcisinin katıldığı şuradan kameralarımıza yansıyanlar geliyor ekranlarınıza.
Herkes için ulaşım ve hızlı erişim temasıyla organize edilen 11. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Şurası'nda Türkiye'nin 2023 ve 2035 yılında hayata geçirilmesi planlanan yol haritası belirlendi. Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım ve İstanbul Valisi Hüseyin Avni Mutlu Şura'da yaptıkları konuşmada ulaşım ve haberleşme teknolojilerinin önemine vurgu yaptı.
Türkiye'nin son dönemde ulaştırma ve iletişim alanına dev hamleler gerçekleştirdiği hepimizin malumudur ve bundan büyük bir gurur duyuyoruz. Bütün bu gelişmeler bize şunu gösteriyor. Ulaşım imkanları arttıkça insanlarımızın memnuniyeti artıyor, kendisine güveni artıyor, ülkesine güveni artıyor.
Bugün itibariyle ülkemizin hemen hemen her yerine, her vatandaşımızın yaşadığı yere iletişim ve ulaşım mümkün hale gelmiştir. Ulaşan, erişen bir Türkiye vardır artık. Şimdi sıra kuzeyden güneye, doğudan batıya, ülkemizin her noktasına aynı kalitede, aynı standartta, aynı hızda, aynı rahatlıkta bölgesel farklılıkları ortadan kaldıran ekonomik ve güvenli ulaşım, hızlı iletişim sağlama zamanıdır.
Devlet Hava Meydanları İşletmesi Genel Müdürü Orhan Birdal, Türkiye'nin havacılık sektöründe büyük başarılara imza attığını belirterek 3. Havalimanı projesiyle ilgili Ekopazar'a önemli açıklamalarda bulundu.
Bu havalimanının aslında ihalesi yapıldığında hedefler de ortaya konmuştu. Bu yıl sonu itibariyle 2013 yılında temelinin atılmasını bekliyoruz, inşaatına başlanmasını bekliyoruz. Ciddi çalışmalar yapıyor, altyapı ile ilgili çalışmalar var. Bütün bu hazırlık çalışmaları bittikten sonra inşaatına başlanacak. Tüm etaplar bittiğinde toplam 150 milyonluk yolcu kapasitesine ulaşacak ki bugün itibariyle bu kapasitede bir havalimanı dünyada yok.
Ama bittiğinde de belki dünyanın birinci en büyük kapasiteli veya işte ilk üç en büyük kapasiteli havalimanından birisi olacağını düşünüyoruz. Tabii ki Türkiye havacılık anlamında bulunduğu konum itibariyle, pozisyon itibariyle dünyanın ortasında, dünyanın merkezinde 3-4 saatlik bir uçuşla 1,5 milyarın üzerinde insana ulaşabilen ender noktalardan birisinde yer alıyor. Bu konumun gereği olarak da Türkiye'de havacılığa olan talep, Türkiye'nin bir transit nokta olması, özellikle İstanbul'un bir transit nokta olması hasebiyle Türkiye'de olan havacılığa talep de gün geçtikçe artıyor. Madem ki biz bu şurayla, bu tür çalışmalarla geleceği planlıyoruz, işte bu yeni havalimanı da Türkiye'nin havacılık adına geleceği planlamasının en önemli işaretlerinden, en önemli kilometre taşlarından birisi. İleriyi görerek bir öngörüyle bakanlığımızın bu konudaki talimatlarıyla dünyanın en büyük projelerinden birisi olan bu havalimanı projesini başladık. İnşallah da bitireceğiz.
PTT Genel Müdürü Osman Tural, telekomünikasyon sektöründeki 2023 hedeflerini ise şöyle sıraladı.
2023 hedefi olarak, vizyon olarak bizim belirlemiş olduğumuz vizyon, sürdürülebilir kalkınmaya katkı sağlayan rekabet ortamı içerisinde bir posta hizmeti sunmak şeklinde belirlemiştik. 2023'te belirlemiş olduğumuz hedeflerden bir tanesi ülkemizin dünyanın en büyük 10 ekonomisinden birisi olma hedefi doğrultusunda posta sektörü olarak, ülke posta sektörü olarak da dünyanın en büyük 10 posta sektöründen bir tanesi olma hedefi belirlemiştik. Her yerde ulaşım, her yere posta ulaşımı zaten şu anda da sağlamış olduğumuz bir hizmet. Ama tüm gönderilerin kayıt altına alınarak 2023 içerisinde gönderilmesini 2023'e kadar planlamamız var. Bir de en büyük hedefimiz bir Türk şirketinin, bir Türk bu özel olur, PTT olur, ortak bir şirketin dünyanın en büyük posta şirketlerinden bir tanesi, 10 posta idaresinden bir tanesi olmasına yönelik bir hedef belirlemiştik.